Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte en iyi 5 mouse videosu çekeceğiz. Daha doğrusu piyasadaki en iyi 5 mouse ve profesyonellerin kullandığı en iyi 5 mouse şeklinde şey yapacağım. Ben yanına birkaç tane daha ekstra mouse koydum açıkçası ama genelde en çok kullanılan, özellikle Cs Go arenasında kullanılan 5 mouse'u size göstereceğim. Ve ekstra benim 2 tane önerim olacak. Bu videoda bunların hepsine değineceğiz. Neden bunu kullanıyorlar? Bazıları belki alışkanlık, bazıları yeni teknolojiden dolayı kullanıyor. Bunların hepsine bu videoda değineceğiz. Şimdi ilk ben sıralamayı şu şekilde yaptım aslında. O ilk 5 mouse burada, işte şurada. En az kullanılandan en çok kullanılana doğru yaptım. Hani en iyi ya da en kötü şeklinde değil, böyle olacak. Daha çok C S Go'cuları ben baz alacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ilk mouse'umuz burada, ekranda gördüğünüz gibi Razer Viper V2 Pro. Focus Pro sensörü var bu mouse'un. Simetrik bir yapısı var. Bu mouse'un shape'i Zowie FK shape aslında. Hani daha simetrik ve yere yakın formda olduğu için daha çok bunu tercih ediyorlar. Güzel bir sensörü var. Wireless teknolojisi var. Çok iyi bir şekilde şarjı çok uzun süre gidiyor. 1000 Hz gecikme süresi sunuyor size ve bu hani wireless için çok iyi. Genelde zaten şu an çektiğimiz mouse'ların çoğu böyle olacak. Bu da tercih edilen bir mouse. Beyaz rengi var. Kablosu parakordumsu güzel bir kablo. 5. sırada bu mouse var. 4. sıraya geçersek arkadaşlar. Aslında 4. sırayla hani 3. sıra gibi 4. sırada 2 mouse var. EC Zowie EC serisi. Zowie EC serisinde yıllardır belki en çok C S Go'da kullanılan mouse olabilir bu. Bunun boyutları var işte. İçindeki sensör çok eski arkadaşlar. Bunu hala nasıl kullanıyorlar, neden kullanıyorlar anlamış değilim. Ama hani shape'inden dolayı, bunun şeklinden dolayı C S Go'cuların aşırı şey yaptığı, tercih ettiği bir mouse. Bu da yani garip bir şekilde normalde bu özelliklerde olan bir mouse bu ağırlıkta. Yine şu işte C serisiyle birlikte gelen bir parakort kablo var. Neyse ki o biraz kurtarıyor da eskiden hani kablosu da kötüydü. Ama bunun olayına kalitesi ve dayanıklılığı bu yüzden tercih ediliyordu ve shape'inden dolayı. Bu hala çok tercih edilen bir mouse arkadaşlar. Hani kullanılma şeyinde, kullanılma istatistiklerinde çok kullanılıyor. O yüzden ben bunu da buraya aldım ama aslında 4. sırada bu yoktu. 4. sırada Vaxe'nin XS'si var. Bu wireless olan modeli. Bunun kablolusu da çok kullanılıyor. Simetrik olmayanı var, XS olmayanı var. Bu simetrik olan mouse. O da çok kullanılıyor. Ben Vaxe'yi aldım gibi şey yapabiliriz burada, varsayabiliriz. Arkadaşlar bu da yine Zowie'nin, zaten Zowie'den ayrılanların kurduğu bir marka. Yine shape'i zaten Zowie shape'lerine çok benziyor. O yüzden çok tercih ediliyor bunun ama hani nasıl avantajları var? Zowie'deki böyle şeyler yok. İşte sürekli bir 3360 kullanalım. Yeni wireless çıkarttılar. En son çıkan wireless neredeyse 3370 kullanıyor. Yani 3395 varken. Burada da kabloda 3389, kablosuzda da 3395 sensörü kullanıyor Vaxe. O yüzden böyle hani biraz da son teknolojiye önem veren ve shape'i yine Zowie shape'inde kalsın isteyen profesyonel oyuncular da bu mouse'u tercih ediyor açıkçası arkadaşlar. Bundan 3. sıramızda ise ne var? Razer DeathAdder V3 Pro var. Arkadaşlar bu mouse zaten şu an böyle bir peak yaptı. Çok popüler. Aslında hani en çok kullanılan mouse Logitech G Pro X Superlight ama şu anda bu yeni çıkmasına rağmen onun yerine alacak gibi, özellikle şeyde çok bir tek Zowie EC seçeneği olduğu için ergonomik yapıda. Bu da ergonomik yapıda hem hafif hem Razer'ın Focus Pro sensörüyle geliyor. Aynı zamanda hani bir dongle'ı var. Bunu 1000 Hz'den 4000 Hz'e çıkarıyor bu polling rate dongle. O ülkemizde yok ama şöyle 30 dolarlık bir şey. Yani profesyonel oyuncular için bir şey değil, profesyonel oyuncular büyük ihtimal bununla da kullanıyordur. 4000 Hz yani her oyunda desteklemiyor ama bunun sensörü, ağırlığı, teknik özelliklerinden de size göstereyim. Çok hafif bir mouse. Şöyle de teknik özelliklerini 90 saate kadar da şey sunuyor. Arkadaşlar bunun şuna bakar mısınız? IP 750 IPS sunuyor. Ve 63 gramda yapıyor bunu. Bu gayet güzel bir mouse ve şarjı da 90 saat olmasa da 70 saat gidiyordur bence, gidiyor. Çok güzel PTF skatezlere sahip bu da. Bundan tek kötü yanı DPI ayarının aşağıdan olması ve açma kapama tuşuyla aynı görevi yapıyor. Yani aynı tuş iki görevi de üstleniyor. Bu yüzden böyle bir handikapı var.
İkinci sırada Zowie EC2 Wireless var. Yine Zowie'nin son çıkarttığı mouse aslında bu. Wireless teknolojisi var ama 3370 kullanıyor. Yani en iyi sensör değil, bir eski olan sensörü kullanıyor. Hani Zowie bunu neden yapıyor? Daha önceden şey yapıyorlar, kararlaştırıyorlar geç piyasaya çıktığından dolayı mı? Yoksa hani yeni çıkan da optimizasyon sorunları olabilir diye böyle garanti sensör kullanalım diye mi düşünüyorlar? Bilmiyorum. Bunun şöyle çok gıcık da şurada bulabilirsem şöyle de bir alıcısı var. Yani büyük ihtimal profesyoneller için daha hani gecikme olmasın, hani problem yaşatmasın diye yapıyorlar ama bunu hani zaten Logitech bunu 200 senedir küçücük bir şeyle yapıyor yani bu kadar büyük böyle bir şeye baz istasyonu gibi yani buna gerek yoktu bence. Yine her zamanki gibi 400, 800, 1600, 3200 DPI ayarı var, yine 1000 Hz veriyor. LOD ayarı 3 kademeli olarak burada şey yapılmış. Lift off distance, yani yerden kaldırdığınızdaki uzaklıktan bahsediyor. Yani bu mouse'un böyle bir şeyi de yok açıkçası, bir özellikle bir hafifliği yok. Ama işte shape'ine sadık. O yüzden bunun büyük ihtimal kullanıcıları çok şey yapıyor, yani rahat ediyor. Hani özellikle burada sadece şu olay var. Aslında şurası. Diyor ki hani bütün şey avuç içinde çok az temas ettiği için bütün tutuşlara uyar. Hani bu şeyleri bu gerçekten de bunu sunduğu için açıkçası bu mouse bu kadar çok kullanılıyor. Gelelim birinci sıradaki mouse'umuza. Arkadaşlar Logitech G Pro X zaten şu an sanırım 100 tane Pro'dan 60'ı 70'i bunu kullanıyordur. Bütün turnuvalarda 5 kişilik takımların 3'ü bunu kullanıyor neredeyse. Çoğu böyle. Hani bunun çok güzel bir sensörü var aslında. Hero 25K güzel bir sensör ama böyle switchleri olsun, böyle skatezleri o kadar da iyi olmamasına rağmen bunun da shape'inden ötürü profesyonellerin zaten en önem verdiği şey budur. Yani şeklidir, shape'idir. Shape'inden ötürü herkese hitap ediyor. Simetrik ama büyük ihtimal çoğu ergo seven de bunu rahatlıkla kullanabileceği için bu mouse'u tercih ediyorlar. Şu kırmızısı özellikle şu an çok görüyorum Cs Go turnuvalarında. Arkadaşlar şu çocuk kullanıyor. Ya bu çocuk zaten şeyse, rakibinizse şey yapmayacaksınız, kaçmayacaksınız. Zaten o hani sizi bulur, öldürür. O yüzden hani bu da kullanıyorsa bir şey vardır, yani bir bildiği vardır diyoruz.
Benim bu 5 mouse'a ekstra olarak söyleyeceğim bir iki mouse daha var. Bunlardan biri Lamzu Atlantis. Yine 33.95, 55 gram hafifliği var. Ve hani şeyi, tasarımı çok güzel, yine simetrik bir yapıda. Çok güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. Bu böyle farklı renkleri var. Herkese hitap eder yani bu renkler. Siyahı da var. Sonuçta düz beyazı da var. Şu rengi de benim en sevdiğim renk aslında bu kanalın da şey renkleri, logo renkleri çok güzel. Bu mouse'da 33.95 var ve bunun böyle içinden çok şeyler çıkıyor. Hani yorumlarda şöyle kutu içeriğinde güzel bir parakort kablosu var. Şeyi var. Şöyle bir grip tape çıkıyor. Yedek skatezler çıkıyor. Böyle güzel bir saklama kabı çıkıyor işte falan, çok güzel. Bunun da kutu içeriği çok güzel bir mouse arkadaşlar. 55 gram hafifliğiyle de o buradaki profesyonellerin kullandığı mouse'tan bir farkı yok. Bir diğeri ise Ninjutsu Sora. Bu da arkadaşlar yine 33.95 var. Ninjutsu zaten hani kullanılan bir mouse aslında şu an. Belki profesyoneller kullanmasa da 45 gram çok kaliteli bir yapısı var. 45 gram 33.95 var. Yine 70 saate kadar şey sunuyor. 70 saate kadar bir batarya süresi sunuyor. Burada işte 650 IPS 26 mm. Evet, piyasadaki en iyi ikinci sensör bence. Birincisi de zaten bu Razer'ın Focus Pro'su. Bu zaten en iyisi. Tabii kağıt üstünde bu ne kadar fark ediyor. Sonuçta adam şununla katılıyor yani turnuvalarda şunla herkesi alıyor yani 33-60'la alıyor. O kadar da yani çok da olmazsa olmaz bir şey değil. Bir de arkadaşlar şu daha ülkemize gelmedi. Razer DeathAdder V3 bu Pro olmayan versiyon, yani aslında şey kablolusu ama yine Focus Pro var içinde. Hafifliği yine 63 gram. Yani şu mouse gelirse kablolu şey ya, kablodan ziyade bunun zaten şeyi var. HyperFlex kablosu var zaten. Kablosuz hissiyatı vardır ya da alırsınız bir parakort kendiniz takabilirsiniz. Ama bu sensör yine bu shape, yine herkesin alışına göre yani güzel bir shape. Bu shape ile bir de fiyatı o şu an 2900 seviyelerinde Pro versiyonu, kablosuz versiyonu. Bu da yani 1000 liralar seviyesinde olursa bence çok kişi kullanacaktır. Yani profesyoneller bilmem ama çok kişi kullanacaktır. Bir de elimde şöyle garip veriler var. Onlara da <laughs> bahsedeyim yani. Bu da çok şey. Şöyle göstereyim. Mesela burada Cs Go oyuncularının ne kadar şey yaptığı var. Hangi markayı ne kadar kullandığı var. Şöyle söylüyor burada. İşte burada 15 tane oyuncunun sponsoru Logitech'miş. Ama 61 tane oyuncu kullanıyormuş. Logitech G Pro Superlight, bunların çoğu belki içeride bir tane G Pro vardır. Zowie hiç sponsora sahip değil, hiçbir oyuncunun sponsoru değil. Fakat 24 tane oyuncu kullanıyor. Burada da sponsor olduğu takımın oyuncuların ne kadar o mouse'lardan, o marka mouse'lardan kullandığının bir şeyi var, istatistiği var. Endgame bir takımın sponsoruymuş ve 5 oyuncudan bir tanesi kullanıyormuş. İşte G2 burada Logitech 3'ü kullanıyormuş, 5 oyuncudan ENCE 3'ü kullanıyormuş. Navi'de 4'ü kullanıyormuş. Yani bunlar hepsi G Pro X Superlight bu arada. Mouse mesela Razer Mouse Sport'un sponsoruymuş, 3'ü kullanıyormuş. Ninja Slim Pijamas'tan biri kullanıyormuş. Mesela bu da en garibi de bu SteelSeries olayı. FaZe <laughs> sponsoru ama hiçbiri kullanmıyormuş SteelSeries'i. Yani şurada da mouse modellerinin tercih, proların tercihleri var. Superlight'ı 60 oyuncu kullanıyormuş. Görüyorsunuz. V3 Pro ikinci sırada, burada 16 oyuncu kullanıyor. EC Virus'ı 10 oyuncu, EC2 9 oyuncu ve sonra Vaxe'ler geliyor. Bundan sonrakiler hani tek tük işte XM2 Virus var, Xterafy'ler var. Zaten Zoe'leri böyle tek alırsak Zoe zaten G Pro X'ten sonra ikinci sıra oluyor. Sonra DeathAdder V3 Pro oluyor ve Vaxe oluyor. Burada hani Viper V2 Pro'yu da bir kişi kullanıyormuş ama ben bunu gördüm aslında. Buradaki bir belki bir tık daha eski olabilir liste ama hani oran çoğu zaman böyle oluyor. Yani şunu özellikle de bekliyorum. Ne kadardan geleceğini de merak ediyorum ülkemize. Ama hani bu şeyin kazananı bu arkadaşlar. Beyaz rengiyle birçok kişinin, birçok oyuncunun elinde görebilirsiniz. Bugünlük bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin bu kanalda olmasını istiyorsanız siz de yorumlara yazıp kanalı takip edip videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.